Size kardeşim Martin'i hatırlatmış olmalıyım.
Genelde düşmanlarım kılıktan kılığa girer. Aynı düşman yüzünü görmek şaşırtıcı.
Buraya adımınızı attığınız ilk anda Yüce Muhafızların güvenlik protokolünü ihlal ettiniz. Size söz hakkı tanımamız için bize bir sebep gösterin.
Sizden söz hakkı istemiyorum. Ben amacıma ulaştım.
Gördüğün her yüz senin ömründen çalıyor, Polat Alemdar. Ne yaptığını sanıyorsun?
Kendi ajandamı oluşturuyorum.
Ajandanın ilk sayfasını çeviremeden ölmüş olabilirsin. Tarih protokolleri ihlal edenlerin görkemli cenaze törenleriyle dolu.
Protokolleri kendiniz ihlal ediyorsunuz. Siz şöyle demiyor muydunuz? Bize karşı şahsi teşebbüsten daha tehlikeli bir şey yoktur. Böyle bir teşebbüs, aralarında anlaşmazlık ektiğimiz milyonlarca kişinin yapabileceğinden daha fazla şey yapar.
Kendini fazla ciddiye alıyorsun Polat Alemdar.
Bu toprakların yakın tarihi beni ciddiye almayanların cesetleriyle dolu.
Hizmetkarlar sınıfı burada yalnızca bir sebepten bulunur. Protokollere olan bağlılığını ilan etmen gerekiyor.
Sizin protokol dediğiniz zırvaların uygulanmaması için canım pahasına çalışacağımı ilan ediyorum.
Davetli olmadığın halde bir başkasının Efe Karahanlı'nın yerine geçerek buluşmaya kendini davet ettirdin. Ama buraya kadar. Protokollere tabi olmayanlar dokunulmazlık ve ayrıcalık haklarını kaybederler. Bu çemberden dışarıya adımını attığın anda idam fermanın elinde olacak Polat Alemdar.
Sizden gelecek hiçbir ayrıcalığa ihtiyacım yok. Bana Allah yeter.